Hadi. Çok tanıdık geliyor nedense bu sahne. Sanırım Buket'le oynadığım için.
Tanıdık geliyor derken?
Şöyle sana şunu yapmam.
Hı.
Buket'e de sürekli yapıyordum bunu.
Kaç. Kaç. Kafam vurma onu. Onu kafam vurma. Vurdu.
Biliyorsun ki benim elimde olan bir şey değil o.
Ben de gülerim.
Peki.
Her neyse bu arada otuz dört saniyede videodayız. otuz sekiz saniye.
Videoyu açtın mı?
Ee, kırk saniye oldu.
Tamam.
O yüzden gidiyorum ben.
Hayır. Bir dakika.
Şuna bassana bir ne olacak merak ettim.
Neredeyiz? Burası neresi? Tamam.
Ne- Aa!
Ah, uçuyoruz.
Ne oluyor ya? Uçtuk.
Uçmuyoruz aslında, bilmiyorum bir şeyler. Sanırım kayıyor da olabiliriz. Bilmiyorum artık.
Video girişini sen yapsana.
Hayır.
Ne?
Hayır dedim.
Neden?
Bilmem, şu an gördüğün gibi yürüyorum.
Neden? Bence giriş yapabilirsin.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet. Ben mi yapayım yani illa?
Hayır. Evet.
Niye ben yapıyorum?
Çünkü sen Alp'sin.
Peki. Merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Ee, Portal ikinin bir, yeni bir bölümüne hoş geldiniz diyeyim mi? Ne, de- ne devam gerektiğini bilmiyorum şu an. Ben de hiçbir fikrim yok yani.
Evet.
Seni geçmişim bak. Sen burada kalmışsın. Ben buradayım.
Tamam.
Her neyse burada oynamayacağız gerçi. Ee, Portal iki oynuyoruz Ceren'le. Ee, yoğun baskı altında kaldım. Sağdan soldan herkes bir Ceren gel Portal iki oynayalım falan diyor. Soru soruyorum Ceren ablayla Portal iki oynayın diyorlar. Yo, ateş altındayım.
He, yani sen istemiyordun. Peki.
Zaten,
İstemiyorsan çekme yani. Seni tutan yok.
zaten çayım da bitiyor.
Ben az önce içtim çay.
Ben hala içiyorum. Galiba dördüncü bardak. <laughs>
Ben iki bardak içtim sadece. Gerçi iki bardak da az değil yani bana göre.
Evet.
Çok sevmiyorum normalde. Tamam, beni taşlamayın.
Bunu da duymuş olun yani.
Hı.
Ceren çay sevmiyor. Oyunun sesi biraz az sanki şu an.
Ama çok ilk başta çok fazla sıcak, sonra soğuk oluyor. Bilmiyorum, ben anlamadım. Çay şekersiz olunca.
Şeker de şeker koyunca daha soğuk oluyor. Konuşamadım.
Evet biliyorum. Neden bu şeyleri hatırlamıyorum ben? Böyle bir şey olduğunu.
Hmm, böyle işte giriş bu ya ne bileyim. Hatta Portal ikinin sonunda bu görünüyor galiba. Single player'da. Şimdi seninki direkt atlayacak, benimki atlamamaya çalışacak. seksen milyon kere falan izledim bunu.
<laughs>
Bir Şefik abiyle oynadık. Ege ile oynadık galiba. Özellikle falan. Herkes oynadım ben bunu. En fazla da birinciyi bitirdik yani. Gerisi yok.
Evet, herkesle oyna zaten, benimle oynamak isteme.
Tabii.
İşte o dediğin yer burası.
Evet.
Sanırım. İşte.
Bu arada seslerde bazı sıkıntılar var. Kulaklığın stereo ayarında bir şeyler yaptım ama ne yaptım bilmiyorum. Yorum yazarsınız. Ceren'in sesi nasıl, benim sesim nasıl, oyunun sesi nasıl falan.
Ben sana jest yapıyorum. Kes.
Tamam, çok konuşma hadi. Kameralar bizi çekiyor.
Hmm.
Ee, kim seçiyor şimdi? Ben seçeceğim. I. Horoz. A, o ne? Eşek mi ne o ikinci?
At yok mu burada? At var. Ben atı seçmek istiyorum.
Sağ üst at.
Atı bana bırakır mısın?
Geyik. E, kurt. Fil. Gergedan. Kirpi. Maymun. C C C.
Hmm. Ay. Ya. Hmm, dakika.
Sen mi seçeceksin bunu?
Evet.
Ee, altın seç altın.
Hayır, ben altını sevmiyorum. Çinko'yu seçeceğim.
Zerneçinko muydu?
Evet. Hmm. Neyse, bakır seçelim. Bu bakır mıydı? Ben şu an kimlerle hiç alakam yok.
Bu bakır değil.
Ne o zaman? Dur bekle, periyodik tabloyu açayım.
Hadi.
Unuttum ne olduğunu.
Boş ver, gir hadi.
Ha, bir dakika. Neredesin?
Ee, oyun başladı.
Kayboldum.
Hani gelsen de oynasak diyorum.
İyi de bir dakika. Ben neredeyim?
Nereden bilebilirim?
Bak ben bu taraftayım.
Dümdüz yürü.
Beni görüyor musun?
Evet. Taba basıp görebiliyorum seni.
Tamam. Sonuçta görüyor musun?
Ee, şimdi oradan bir şey açman lazım bana. Öyle hatırlıyorum.
Açmak istemiyorum belki.
Bence açmalısın.
Bekle. Aa, şu an nereye aç açmayı düşünüyorsunuz? Daha e, yok yani. Oradan gidip alacağız. Farkındaysan yani bilmiyorum.
Buradan atlanmıyor oraya benim hatırladığım kadarıyla.
Ya atlanmıyor zaten. Ay bir dakika. Sen öldün.
Hmm, bir dakika, portal açabiliyor muyduk şeyle F ile? Sanki öyle bir şey hatırlıyorum.
Hayır.
Aynen, F ile portal açıyorduk.
Aa, açtım. Kim açtı bunu?
F'ye basıp istediğin yere portal açtırıyorsun.
Açtım zaten de gerisini diğerini nasıl açacağım?
Ee, yanına F'ye bas aç.
Ay ben niye onları hiç hatırlamıyorum?
Hayır, ne kadar zor olabilir yanındaki şeye F'ye basman.
Ya zaten yaptım onu.
Bir tane de üste bas işte.
F mi?
Evet. Tamam.
Aa, az önce aynısını yaptım, olmadı böyle bir şey. Tamam.
Beceremedim demiyor da ne diyor?
Ama yaptım yani.
Beceremedim diyor mu diyor da ne diyor bak. Bak.
Ama yaptım dedim.
Bak. Ama beceremedin. Önemli olan o.
Ay, yön duygum şu an.
Çok yavaşsın zaten. Koş.
Koşuyorum. Şimdi sen mi koşuyorsun?
Evet.
Şimdi ben ne yapıyorum? Yürüyorum.
Is invaluable for communicating specific locations to your partner.
Ee, şuraya iki tane portal atsana şöyle bana. Sadece buraları oynadım zaten. Ben daha ilerlediğimde genelde sıkılıp kapatmıştım. Ay F'ye basıyorum düğüm açılsın diye.
Hı hı. Benimle sıkılma gibi bir şansın yok biliyorsun değil mi?
Neden?
İzin vermiyorum.
Weight and cubes calibrated. No
Ay.
Sıkılmak da mı yasak?
variances detected.
Evet.
Did you want to describe weight variances?
Daha küp koymayı beceremiyorsun. Küpün içine girdin.
If you want to upset a human, just say their
Ha, tamam.
Gel buraya.
weight variance is above or below the norm.
Olabilir. Olabilir.
Şimdi burada yaklaşık bir on beş dakika uğraşacağız seninle.
Neden?
Tut aşağı düşecek tut. Uuu büyük başarı.
Aa, tuttum işte.
Peki.
Yavaş sakin ol.
Gel buraya. Hop. Ah be. Tutturamadım. Ben bunny yapmak istiyorum.
Çok güzel bunny olur zaten bunda da.
Niye olmasın?
Hadi yürü. Bana diyorsun bir de ya. Başım ağrıyor. Ben seni mi bekleyeceğim sorabilir miyim?
Ha. Bekleyeceksin tabii.
Yarım saattir <laughs> burada bekliyorum zaten.
Ters tarafa yürüyorum. Bas.
Uf kafam ağrıyor.
Gel. Gir oraya. Burası smiley gibi koktu.
Um, ah! Oha ya şeyden
Gerçekten harikasın ya.
Finally, I had almost given up hope of ever testing again.
Ama fazla sözü gerek yok. Bak konfetiler de yağdı.
You are the first robot to pass calibration.
ama sadece aa, bana da yağmış. Ay.
Stop it. Completing this course was not a reason to behave like that.
Kesin diyor. Sen kes.
Now let's continue testing.
Hadi.
Tamam geçtim.
Ben ne güzel Mountain Blade oynuyordum ya.
Seni tutan yok Alp. Bak söylemeye devam ediyorum.
Ay. Videonun yarısı trip zaten.
Hak ediyorsun.
Burası çok sıcak.
Burası da soğuk.
Kulaklarım pişti. Ah,
Ay.
Welcome back.
Allah.
Testing is available.
Tamam.
Işık ekranım bozuldu.
Hmm, benden daha fazla adım atmışsın.
Düzeldi. <laughs> Gel. Buralar çok basit ya. Çok hızlı hızlı geçecek yerler ama. Senle biraz zor oluyor tabii.
Ya of. Şunu söyleyeyim, ben Buket'le daha hızlı oynuyordum.
Hem. Tabii ünlü biriyle oynayınca heyecanlanıyorsan ya.
Hello again. This testing course was
Hmm.
Bence senin
originally
Burası
popon biraz
for
tanıdık geldi mi?
kalkmış.
humans. It emphasizes teamwork.
Evet. Nereye geçiyorsun?
Unlike us, humans need to be taught
Oraya değil buraya basacaksın önce.
Ha, doğru. Ben neden buraya basıyorum ki?
teamwork.
İşte bırakmadın yani. Akıl bırakmadın.
Bak burası bunu açmıyor. Hmm. Gel şey yap. Ee, diğer tarafa geç.
Süper hızlı tamamlamaya yani
Blue receives five science collaboration points.
Gel. İçerideki portalın ne işe yaradığını çözemedim ama ben. İçeride portal demişim pardon. İçeride bir tane daha buton var.
Excellent.
Orası düğme.
Although great science is always the result of collaboration, keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
varsa demek ki bir şey yarıyor.
Mousepad'imi Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım da. Üstü biraz tortu oldu böyle.
Hmm.
Rahatsız ediyor şu an.
You know, in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points.
Hmm.
I just thought you might find that interesting. Most winners do.
Bu niye sürekli konuşup duruyor ya?
Susmak bilmiyor.
Orange receives five science collaboration points.
Ee, maviye girsene.
Şu an onu yapıyorum zaten.
Peki. Tam burada bana trip atmıştın. Hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum.
<clears throat> Burada yaklaşık bir on beş dakika uğraşmıştık seni beklerken.
Ay hadi çok konuşma da artık yani.
Dur be.
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım.
Tamam bas. Al topu.
Gördüğün gibi.
Gerçekten büyük bir başarı.
Very good.
Yani.
You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be
Benim muhteşem liderlik yeteneklerim sayesinde hızlıca geçebiliyoruz şu an.
Ne alaka ya, ne alaka?
Harika bir liderim, kabul et.
Gerçekten çok <laughs> alakası yok.
Çayım soğumuş.
İçme o zaman.
Tam bitti. Ama bir yudum bile boşa gitsin istemiyorum biliyor musun?
Tamam.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
Hmm, şimdi burası şöyle yapılıyor diye hatırlıyorum ben.
Buraya port. Ya
B- Bence böyle
Naturally, this will pose an
böyle falan
yapılıyordu.
interesting challenge for one of you, given the other's performance so far.
yapılmıyor. Tamam. Çok komik artık, yeter. Şuraya portal aç.
Aklıma bir tane caps geldi. Neyse.
Çok konuşuyorsun, yürü.
Hangisiydi? Bu muydu?
Burayı hatırladın mı?
Did you know we originally used
Burası neydi?
Kesin şunu diyor. Salak bir şey yapmıyoruz, kesin
Hmm,
moments of intense pain and
şunu diyor.
ben yapıyordum.
Aa pardon, burada ölünüyordu. Bak işte ölünen yer burası.
If you like the test, you can purchase the
O lazer değildi.
Evet.
Tamam neyse, bunu da öğrenmiş olduk.
pictures for five dollars.
Keşke biraz oynamayı bilsen ya.
We gave the photo to the next of kin free of charge.
Hayır, bilerek girdim oraya. Nasıl ölündüğünü göstermek için.
The photos weren't as Popular as we had hoped, so we repurposed.
Değil mi? Gerçekten çok ihtiyacımız vardı.
Ah.
What are you doing? You monster. They're one of us.
Bana monster dedi.
I'm kidding.
Evet.
Destroying them is part of the test.
Ee, ondan sonra
They are no more important to you
hmm,
Ben, ay ben ip atlayacağım burada.
than you are to me.
bu buradan buraya gidiyor.
Of, abi yarım saattir bir şey yapamadın ya.
Hmm. Dursana be. Şuraya bir tane portal açsana.
Aa, burada, buradaki şey ne işe yarıyor acaba? Hadi basalım.
Ne yaptın?
Bastım.
Nasıl yapıldığını hatır... Aa, nasıl yapıldığını hatırlamıyorum şu an.
Ah, bir dakika, şurası şurası şuraya böyle yapıyoruz.
Evet. Şuraya.
Sonra da şuraya açıyoruz.
Arkana. Yine benim muhteşem zekam sayesinde bir bölüm daha geçmiş bulunmaktayız.
Doğru mu? Ne alaka ya? Ben söyledim yine sana.
Sesin iki kere geliyor.
It would compromise the test to divulge
Neden?
Bilmem. Yürüyecek misin?
individual scores. However, I can tell you that at least one of you
Yürüyorum da neden iki kere geliyor?
Şu an düzeldi.
is doing very, very well.
İki.
Çirkeflik yaptığın içindir.
Please continue into the next test chamber.
Ya konuşamadım. Çirkeflik... Eee!
Hmm, tamam.
Çirkeflik yaptığın içindir. Eh. Azelza ile konuşmayı öğreniyoruz.
Tamam.
Daha on üç dakika olmuş. Bana bir saat gibi geldi.
Var ya alp.
Gerçekten zorlayıcı bir deneyim. Ne yapıyorsun?
I don't know what you think you're doing, but I don't like it.
Ben bir şey yapmıyorum.
I want you to stop.
İkimiz de mi kaybettik? Ne oldu? <laughs> İkimiz de üzüldük.
The two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral
Bak.
Hmm.
challenges, and the other ready to ponderously following the
Neyse. Şimdi ben yine muhteşem zekamı
Ee,
explanation of test similar to an eating
kullanarak sana yardım edeceğim.
evet.
contest.
Ama ben burayı hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum. Aa, ne yapıyorsun? Yavaş. İn şimdi.
Seni öldürmek gibi bir niyetim var.
Diğerine geç. Aa!
<laughs>
Bence burada... Aa!
Orange just taught Blue a valuable lesson in trust.
İnsan ne yapabilirim yani? Ben geçeceğim oraya.
Orange receives seventeen science
Ben geçeceğim.
Beceremeyeceğini biliyorsun tabii indirip kaldırma şeylerini. Geç.
Hayır ya, beceri tamam hadi geç, ben yaparım.
Hadi. Bas. Diğerine bas.
Pardon. Gerçi fark etmiyor ki, karşıya geçeceksin sonuçta yani. Tamam mı?
Bas. Yani in. Tamam.
İyi misin?
Bu nerede?
Ne yapıyorsun? Ay sorabilir miyim?
Bassana. Niye burada kaldım ben? Burada kalmış <laughs> olmamam gerekiyordu.
Çünkü yanlış yere gittin.
Şu an fark ettim onu.
Heh, aferin sana. Aferin. Tamam ben geçiyorum oraya ya.
Nasıl konuşuyorsun ya?
The lesson on trust only needs to be
Ben geçeceğim <laughs> oraya.
Hem hata yapıyorsun hem de konuşuyorsun.
Çekil ay.
Orange is one science collaboration point.
Ben mi hata yapıyorum? Sen geçsin kendin oraya. Of. Öğren biraz.
Geç hadi.
Öğren biraz di- diyorum da yani nasıl yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yok.
You have just taught
Bunu hak ettin.
Bilerek <laughs> yaptın ama bunu.
Bu- Bunu hak ettin.
lesson in trust. For that, Blue receives fourteen science collaboration points.
Ben küstüm. Ben bilerek yapmamıştım onu. Tamam. Ölmemi istiyorsun, anladım.
Ben ban yapacağım. Yapamıyorum.
Ya of tamam hadi oyna. Lütfen biraz ciddiyet. Aa, ölüyordum.
Geç.
Hadi.
Geç.
Bak.
Geç.
Sakın
Tamam bir şey yapmayacağım. Geç hadi.
aç. Ha, peki. <laughs> Aa, bir dakika burada olmaması mı gerekiyordu?
Geç.
Unuttum şu an ama. Aa, yapmayacaktım bir şey.
Blue, orange isn't human.
Hani yapmıyordum.
Niye bu kadar yavaşsın peki?
The lesson on trust only needs to be
Bunu açıklar mısın bana? İşte bu
İyi de bu
taught.
yüzden oynayamıyorum.
yavaş. Hiç böyle
Blue has penalized one science collaboration point.
hızlanma diye bir şey yok bunda. O fark ya.
Hemen oyuna bahane at zaten.
Bekle bekle ben
Kol bozuk hemen. Hemen kol bozuk.
bakayım bir. Bir dakika şuna ne işe yarıyor? Hmm, şu ne yapıyor?
Ya ben tamam halledeceğim. Sen geçsene şuraya.
Hayır bir durur musun?
Tamam ben gidiyorum.
Hayır bir dakika şuraya ben bak şuraya geleceğim. Sen ondan sonra kaldıracaksın.
Ne yapacağımı biliyorum. Az önce çok yavaş olduğun için geçemedin. Yürü.
İyi de yavaş olmak benim elimde değil. Bak aç.
Geç.
Gördüğün gibi oldukça hızlıyım.
Bu değil. Atla aşağı.
<laughs> Ödüm koptu.
Geç.
Dikkat et. Ay, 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 tamam.
<laughs> Sakin ol. Dur. Geç şimdi.
Yaşasın.
Orada portal açabileceğim bir yer var mı? Var.
Ay. Dur. Bekle bir aşağıya in.
Ne yapıyorsun? Tamam. Portal çıkamazsın ki buradan. Bu dışarı portal açmadın hiç.
Um, evet neden açmadın?
Al onu gel. Onu al gel. Onu al gel. Dön geri. Yürü.
Yukarı. Tamam.
Yürü. Oradan çıkamayacaksın ki.
Um, şey hayır. Um, evet.
Blue, now you're just being human.
Ya gerçekten burada bu kadar oyaladın ya beni.
Blue received a
Ya
Bir şey demiyorum.
twenty-five science collaboration point.
sadece verme. İlk sen de yapamadın. Bak bu sefer yapacağım. Tamam ben dışarıya bir tane portal açacağım. Bak sarı.
Tamam ben hallettim geç. Aç kapıyı. Kapıyı değil bunu.
Tamam sarı portal.
Açtım ben içerideyim görüyor musun beni?
Evet. <laughs> Tamam.
Geç. Sen, senin yüzünden oynamıyorum zaten.
Lacivert.
Korktum.
Hı, hemen suçu bana at.
Evet.
Bekle. Hı. Sus.
Hmm, dışarıda ne var?
Hı, sonunda.
Buydu.
Yaşasın.
Bunu yapamadın. Gerçekten yani bu kadar sürede buraya gelmek büyük bir başarı.
Koca kafa iş başardı. Ah.
Eğer bana yani burada bu kadar oyalan
Dın dın dın.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using
deselerdi başka biriyle yapamazdım.
Tamam.
science collaboration
Gerçekten saygı duyuyorum yani.
Tamam.
the truth is every aspect of your
Hatta peki.
Peki.
performance will be
Peki.
Bu da sussun da gidelim artık.
reflected in your final score. For instance, Orange, you just lost Two opportunity
Ha.
İki fırsat danışmanlığı puanı kaybettim.
advisement points.
Hı, peki.
Bu kadar kötü bir oyuncu olduğun içindir.
Umurumda değil.
Noob. Noob. Loser. Noob. Report. Report var mı bunda? Taba bas. Şey. Rap- oyuncu rapor et. Nerede? Merkeze git var. Robot zenginleştirme var.
To reiterate,
Reportlamak istiyorum ben seni.
Aa, robot zenginleştirme mi?
this is not a competition. Still, if it were,
Bakayım belki bir şeyler vardır.
Hmm.
Orange would be winning. It's not, though.
Robot zenginleştirmeye basınca ölür müyüm? <laughs> Neyse.
Ee, şuraya geç.
Aa, bu bir- böyle bir şey varsa kesin lazere konacak bir kere. Hı.
Birden fazla lazer var. Şuraya geçer misin?
Ama ben öyle diyorsam öyle. Ya of aman.
Peki.
Küstüm ben.
Öldürmeyeceğim hadi.
Zaten ölünmüyor. Biliyorsun ki ölemiyorum bununla.
Onunla değil. Böyle ölebilirdin.
Hı, tamam. Hı.
Geç. Portala gir.
Aa, ölüyordum az.
Yine harikayım. Yine harikayım.
Ama öldürüyordun beni.
Yine harikayım.
Çabuk aç.
Oraya çıkabiliyor musun?
Nasıl oraya çıkabiliyor musun?
Onun üstüne.
Hayır. Çıkamıyorum üstüne falan. Ç- Çek şunu yukarı. Hı.
Çıkmayı dedin. Denedin mi cidden?
Evet. Şaka yaptım.
Emin misin?
Denemedim. Ama çıkmaz yani.
Ee, portal açsana içeri.
Beni öldürecek.
Şuraya. Bir tane de nereye aç? Benim girebileceğim neresi var? Hmm.
Nereye açayım?
Hmm, anladım tamam.
Ah. Hayır. Hayır.
Şuraya açsana.
Hı, dur tamam.
Aa!
Kırmızı.
A tuşum takıldı.
Şuraya sarı açacağım.
Telefonum çalıyor. Telefonum ne çalıyor? Babam mı arıyor?
Açma. Kim arıyor?
Orange, you have a gift for
Babam.
Hı, aç o zaman.
these tests. That's not just flattery.
Kesin Smiley diyecektir ama.
You are great at science.
Smiley'i de yarından sonra Aydın'a götüreceğim. Veterinerlik fakültesine. Ah, kaçıncıya geldik biz?
Bilmiyorum.
Normalde şu an oyunu bitirmemiz lazımdı bu sırada ama işte maalesef iki oyuncu da iyi bir oyuncu olmayınca biraz uzun sürebiliyor böyle.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Yapma şunu.
Niye yapıyor muyum?
This next test is so
Yapmayayım pardon.
Üfleme sesi geliyor.
outside the box, I can't...
Şu an herhangi bir şey yapmıyorum.
I won't even tell you what you were looking for.
Ne?
You will know it when you find it.
Üflemiyorum ki.
Üfleme sesi geldi ama.
Sadece elimi üfledim.
Gel.
Soğuk diye.
Burada C D vardı.
Ha, ben burada bir şey hatırlıyorum. Normal singleplayer modunda sanki bir şeyin kafası kopuyordu böyle şey.
Hmm. Bu C D neredeydi? C D bulun bana.
Bekle.
İçeride miydi C D? Gel.
Şurada mı? Ben de hatırlıyorum.
Şuraya geç, şuna geç. Dur.
Evet, gerçekten yetişemeyerek harika bir iş başardık.
Peki biz ne yapacaktık?
Ee, şu C D'yi alıp götüreceğim ben.
Nerede o C D? Ya ben de göreceğim.
Aldım. C D'yi buraya taktım.
Nerede?
Burada.
Congratulations.
Neredesin?
You managed to complete this absolutely meaningless test.
Hmm.
Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you.
Tamam.
Luckily, you don't feel pain.
Bizi vahşice.
At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain.
Sonra dikkatlice.
I consider that a failing.
Ya
Babam yine arıyor.
ne oluyor? Videoyu dur, durdur. Cevap ver istersen.
Durdurma şansım yok maalesef.
Hmm, neden?
Programda öyle bir skill yok.
O zaman kesersin.
Edit yapmaya üşendiğim için kesmiyorum.
Peki o zaman açma.
Aa, bitmiş. Birinci bitmiş.
Welcome back.
Şükürler olsun.
Testing is available.
Ya her bitince buraya mı geleceğiz biz?
Birinci bitmesini bekliyordum. Senden daha fazla bakmışım. Evet, buradan ikinciye geçeceğiz. Şuraya. Yani olay bundan ibaret. Neyse, o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, e, yorum atmayı, başka e, yorum atmayı, bir de şey paylaşmayı, paylaşmayı.
Ben beğenmedim. O yüzden yapmayacağım.
İsterseniz çok sevdiyseniz tabii favori eklemeyi falan unutmayın. Düşüncelerinizi de yorum olarak belirtebilirsiniz. Şu şöyle, şu şöyle diye. Ses olayını da açıklarsanız sevinirim. Ses nasıl geliyor falan.
Şu şöyle.
Aynen. Bu kadar galiba. Söylemek istediğim bir şey var mı canım?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
Benim yapmak istediğim bir şey var. Karşıma gelir misin?
Çok naziksin ya.
Evet. Her neyse. Hmm, görüşürüz. Nasıl kapanıyordu bu?
Bilmem.
Benim <laughs> video kapatma kısa yolum neydi?
Bilmem.
Hmm, C T L insert galiba.